Gençlerin gerçekten çok boşlukta kaldıkları bir dönem. Çünkü çoğu zaman onlarla birisi bu dönemi uygun bir dille konuşmazsa ne yapacaklarını bilmiyorlar ve her gencin yaptığı gibi sosyal medyadan, ChatGPT'den fayda umuyorlar. Bir kere gençlerle regl olmadan önce, yani ne zaman aslında 9'lu 10'lu yaşlardan itibaren ilk cinsellikle, cinsel organlarıyla ilgili olarak konuşmamız gerekiyor. Korkutmadan uygun bir dille. Eğer bunu yapamayacağınızı düşünüyorsanız da gerçekten bir hekimden yardım isteyerek bunu yapabilirsiniz. Biz özellikle genç kızların ilk regl öncesi ortalama 12 yaşa kadar, şu an Türkiye ortalamasının 11'ler 10'lara düştüğünü biliyoruz. 9'lu yaşlarda bile gördüğümüz genç kızlarımız var. İtibaren aslında konuşulması gerektiğini biliyoruz. İlk muayeneye genç kızımız mutlaka annesiyle, ablasıyla ya da kendini daha rahat ve güvende hissettiği bir ebeveyniyle, yakınıyla gelebilir. Biz orada aslında hep korkutulan, korkutularak anlatılan kadın doğum muayenesinin zor olmadığını anlatıp onlara aslında bazı sorular soruyoruz. Neleri soruyoruz? İlk regillerinin nasıl olduğunu ya da bundan sonra nasıl olabileceğini, kanama miktarını nasıl değerlendirmeleri gerektiğini, yani bir üstlerine geçen kanama varsa bunun normal olmadığını, aynı şekilde ağrı varsa bu isterlerse hafif kasık ağrısından daha fazla olsun, hastaneye gidecek kadar olsun. Bu dönemde bir bulantı, kusma eşlik ediyorsa bunların hiçbirinin aslında doğru olmadığını, daha doğrusu nelerin doğru olmadığı bilgisini biz kendilerine veriyoruz.